Merhaba dostlar, ben Furkan. Bu saatte The Twins Hard Mod kapıdan kaçacağız arkadaşlar. Bilirsiniz ki dün kanalizasyon normal modda kısa bir sürede yirmi dakika kaçmıştık. Bugün de hard modda ana kapıdan kaçacağız. Lafı daha fazla uzatmadan başlayalım, hatta kardeşim de gelsin. Çünkü aşkım kardeşim de hatta gelsin yanımda otursun.
Normal normal bitirdik karşısında.
Evet, normal bitirdik.
Lazer kapı var. Evet.
Evet, şey arkadaşlar, burada lazerler ve alarmlar da var.
Kapı.
Lazer vardı, ekstra alarmlar da var şimdi.
Kapı. Kapı var kapı.
Kapıdan kaçacağız. Şu Şu kapı işte şu.
Evet, o da şey var, lazer kapı var.
Evet.
Sağda.
Bunlar gene kavga edecek galiba, değil mi Muhammed?
Evet.
Vuracak mı Bob?
Evet, çok hızlı yani. Canlı.
Şimdi bunlar biraz hızlı, bizim acele etmemiz lazım.
Ya buk ya.
O kadar şanslısın ki. Bu ne ya abi, bunun ne işi var burada? Ses yaptım. Gelmedin mi sen bu sese Bob?
Ya abi Bob mu?
Sese gelmemiş.
Mutfağa gelmiş bir de.
Mutfakta kahve kahvesini içiyor adam.
Bak canlı da gitmiş bir de. Can.
Arkadaşlar ben bunu kabul etmiyorum baştan.
Bak hatta şey diyor.
Baştan. <laughs> Ben hem hapishaneye düşüyorum. Oradan oho çıkana kadar akşam oldu. Bu gelecek de işte hadi hızlı da buk yani zaten ama kim uğraşıyor ki?
Ko.
Uğraşmayacağım direkt.
Aa bu da şey var.
Kroba.
Ko var bu gelmiş.
Normal aşağı kardeşimin yanıma almazdım ama o bana yardım etti. Bir tane oyunda kutu açtı. Kutudan özel parça çıktı.
Mavi. Mavi araba.
Evet. Özel parçalar çıktı.
Kutudan. Sarı.
O yüzden de kardeşime teşekkür etmek amaçlı yanında tutuyorum.
Tuğba da çıktı kırmızı. Oy.
Bence bu sefer mutfakta değil Bob.
Bu da.
Bismillah.
Aha maske. Maske. Eşya koması biliyorum.
Vallahi oyun Allah razı olsun.
Eşya koması gör.
Bu arada maskenin çıktı lokasyonuna ben biliyorum. Göstereyim isterseniz.
Eşya koması. O deniyor bence. Deniyor bence.
Evet.
Eşya koması. Şüpheyi buldum.
Şimdi şu gençle bu tarafa çağır.
Buk bebap. Gelin lan.
Şimdi şu şifreye de bakak bir baştan.
Güvenli gelin. Eson.
Aşağı bu arada ekstra alarmlar da var şimdi.
O aşağıda. Aşağıda lazer.
Tamam, önceki eli saymadık. O saymıyoruz arkadaşlar onu, tamam mı?
O da lazer var yani. Da bence geçsin.
Tam bunlar şimdi hızlı.
Bakın hızın hızlığa bakalım bence. E bu da diyamit çıkmadı. Diyamit çıkmadı. Diyamit çıkmadı. Allah Allah hıza bak.
Evet. Granny nerede? Şerefsiz Granny'sin sen. Git lan şu sese.
Çok hızlı. Çok hızlı bak. Bir saniyeymiş. Bu kadar.
Arkan, arkasından da atayım. Bu sıkıntı biraz.
Evet. Bak böyle kestik.
Bize red key lazım.
Bak.
Bize red key lazım.
Man.
Red key nerede hocam red key?
Mangana çıkmadı biz.
Çabuk çabuk.
Granny'yi bu, bu tarafa çağıralım. Granny aşağı bazen satıyor. Hiç gelmiyor satıcı Granny.
Hard modda kayzasını kaçacağız. Ondan sonra Ace'dim. Grand dört.
Bir de yarın çatı kaçışı gelecek ama yarın sabah çekeceğim. Çünkü akşam çekemiyorum uykudan dolayı.
Diğer şey.
Evet.
Grand dört helikopter.
Evet. Granny dördün e, Granny dört bir heli-, helikopter kaçışı mı ne vardı bir saniye.
O lazerdi.
Oğlum ya.
Tuzağa bastı.
Tuz. Tuzak Allah'tan şüphelenmedi ha. Hadi yoldan çekilir misin? Yanından geçersen benim maskemi çıkartır bu. Çekil o yoldan. Oğlum Granny ya.
Ya yani burada bir şey çık.
Ben bu aa bu el, elimizi açabiliyormuşuz, ben bunu bilmiyordum.
Diyamit çıkmıyor. Diyamit nerede? Eyvah, spa oluyor da. Da oy.
<laughs> Bir kısa hamle yaptım.
Burada ne bant çıkacak bence. Biliyordum.
Ya oğlum <laughs> sen nereden biliyorsun lan bu eşya kombinasyonunu?
Ben biliyorum ya.
Aha Book öldü. Kapana bastı galiba. Neye bastıysa artık.
Aha bu şey. Tam bu lazım işte.
Tamam, bunlar beni karanlıkta görmez zaten.
Diyamit. Ama sakın düşme.
Düşersem oyunun suçu.
O da inersek.
Dur bunu buradan atmayayım. Başka yönde atayım. Ne var orada? Pump handle. O bir şey, o bize lazım olur.
Bak ona da ah.
Bantı almamız lazım. Aha, red key de burada.
Eşya kombinasyon biliyorum ben.
Dede falan nerede herkes?
Dede ben. Dede ne? Kırmızı var, kırmızı ne yapacağız ama dede gelecek abi. Güvenli de bu ve bu.
Oğlum ya atamadım ya.
Evet, bir şey olmaz.
Oğlum artık şu ışıklar da yansın, ne bu ne lan böyle?
Bant var. Bant.
Vay ya, anında maskeyi iki değiştirmiştim. Vallahi var ya, dede gördü yoksa.
Ona.
Gençler ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Kafana değdi bu.
Ya gördüğünüzde ne iyi? Bu beyin biraz kalksa. Al!
Son anda. <laughs>
Az kalsın var ya Bob bizi. Bunlar yakaladı bu oda aşağı, ben size söyleyeyim.
Çipi neydi? Ha böyleydi.
Burada bir şey yok mu?
Labo ve Puff. Güzel güzel.
Ya dede sen bu lazeri nasıl çarpmadın?
Abo. Yeşil. Aa kahve kahve vereceğiz. Yeşil.
He lazım olur bu kun bak. Ya Bob kahve içiyor ya.
Lazer var. Lazer kapı da var. Lazer var.
Dedeciğim hadi. Hadi de vallahi var ya.
Kayzasın. Normalde kaçtık kayzasın.
Görünce nasıl hızlı geliyorsun?
Normalde kayzasın kaçtık.
Normal modda kanalizasyona falan kaçtık. Bak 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 Granny de buraya gelmiş.
Bir, bir, bir gün de kaçtık. Bir gün.
Evet.
Bir başlayalım.
Bu, bu, buka bastı.
Oğlum bunlar hep e, enayi gibi <laughs> yakalanıyorlar tuzağa.
Aa şu an silah bulmuşuz. Üç tane bulmuş. Tamam.
Ben başta bunun remake versiyonunda, remake de evet.
Nightmare.
Remake versiyonunda Nightmare de var ve e, Granny kapağı koyuyor ya, kapağına kendisi yakalanıyor.
Slendrina. Slendrina var.
Evet.
Tutubisi.
Slendrina bile var o remake versiyonunda.
Anne örümcek var. Tutubisi.
Evet, anne örümcek bile var. Tamam, bu sefer unutmadım şifreyi.
Ya abi ya. Ben Tony bir daha.
Zaten o kapıyı açacağız. O da bir, bir tonayı da çıkabilir.
Eyvah lazer var.
Var mı burada bir şey? Yok.
Tamam çabuk.
Ç- çabuk çabuk aç aç aç. Bomba patladı şimdi aman. Ya dede gene mi ya?
O çok hızlı.
Oha. Uçuyor, ka- kan uçuyor dede, hayırlı olsun.
Aa dede.
Ya dede ölmedin cidden var.
Ya dede.
Adam ölmemeye yemin ediyor, bir mi?
Ya dede ya.
Dede yapma öyle şeyler. Ben boyu kırdım mı? Aa, açmış ya.
Aa, bu, bu kırmızı. O diğer güzel. O kanalizasyon işi kıramayacağız.
Ben bu odalığa bak.
Aa gördün mü? Bak orada da kapı var. Kapı var orada.
Evet.
Üç tane bulduk yine.
O patladı lan, ne oldu bununla?
Ah.
Bir saniye ben geliyorum.
Şimdi.
Evet taşa geldik. Bu arada bazen bakın, evet burada da lazerli kapılar oluyor tabii.
Aa. Ölersek. Bir canınızı. Tam bu öldü. Aslında kanalizasyon zor yani. Bakayım burada diğer çıkmıyor mu? Yok. Tamam böceği. Aha bu lazım. Tamam. İki tane çıkıyor tamam. Tamam bu buk ve bob. Şuraya gelsinler ki. Maskeyi takalım önce. Abo.
Bu dedenin gitmesi lazım.
Kaç kaç. Hayır. Oha bibi.
Dur o çarkı da alacağım da şunu takayım.
Son anda.
Şimdi al aşağı. Dur lan, bazen video, videoda da konuşayım ben. Şimdi Book öldü.
Aha.
Book muhtemelen doğmuş olabilir de burada birisi mi? Birisi mi vardı burada da? Aa, Book uyanmış.
Evet. Bu da spawn.
Günaydın Book.
Evet oradan da lazım.
Adı aşağı Book değil, Buçuk. Adı Buçuk yani direkt.
Bu buç.
Buçuk.
Evet buç.
Ee, biz bir şey unuttuk. Kod, evet kod yok.
Aa, dur, dur, dur. Onu almadım, onu almadım. Onu almadım.
Dudu kod yok.
Eyvah, düşen ses var. Son anda. Bu da son anda. Hadi
Geç bakayım buk.
sizi.
Onu düşürme sakın. Tamam.
Hayır. Düşürmedik. At. Bakayım hızla. Abi hıza bak ya. Atla. Tamam. Bir tane kal. O işi
yirmi dört kırk iki.
yirmi dört kırk iki. Aa, bu yaşın adı. Tamam, yirmi dört kırk iki. Unutmayacağız. Onda da Aston var. Aston.
Şimdi aşağı bizim canımızı. Ha canımız gerçi oyunu kapattığımız için şey oldu. yirmi dört kırk iki.
Tam bant orada.
Oha, hepsi de uyanmış.
Siz, sizi ikinizi bir <laughs> Aa.
Ha buk yakalandı. Yukarı gideceğiz.
O da ne çıktı? Aa, lazer var.
Şimdi
Şimdi
oğlum bak bunlar yine bug'a girmiş.
tamam. Bence şunu alak bence. Şuradaki alak bence. yirmi dört kırk iki.
Şimdi bir saniye. Şurada. Evet, handle. Şimdi elektrik box key lazım. Bir saniye aşağı ben geliyorum bu arada, bir saniye. Evet aşağı geldim. Şimdi oda aşağı, bu arada video sürekli durduruyorum da oda odalar boşalmıyor hiç, yani tüm odalar neredeyse dolu oluyor.
M B. M B.
Neyse boş verelim, biz kaldığında devam edelim. Coins'i şimdi alıp ana kapıya götürüyoruz.
Dinamit. Sonra var.
Ha bu pendle da var tabi.
Ha, bu da çıktı evet. O paya gidiyor ki.
Tamam. Yukarıda bir işimiz kalmadı.
Lazer Aston.
Şimdi bize ee,
Lazer Aston var aşağıda.
evet.
Aşağıda.
Ekstra aşağıda falan lazerler de oluyormuş.
Böceği var.
Bu arada bir dinamit daha olması lazım.
Dinamit oyun mu yaptı acaba? Hat mı yapmış?
Şimdi aşağı bizim.
Şey yok. Tuğanı bir daha eksik. Bir de düğme eksik.
Evet bu arada birazdan buk gidebilir.
Nasıl alacağız? Kapıyı kap. Son anda. otuz saniye mi? Son anda ölüyorum.
Çakabuk.
Yetişemedi ama bana.
Tamam.
E abi ben <laughs> şey yapacaktım.
Bantı unuttuk.
Bant değil.
Ne?
O coins almamız lazım bizim. Onu, onu atak.
Tamam. Şimdi kapıyı ne yapacağız? Duyacak ki. Hatta Esin'de maskeleri katacağız. Esin.
What? Bunlar niye gelmedi bu sese?
E
Takmadılar bile.
bir iki bir iki three go. Son anda. Şu diyamit. Diyamiti nasıl alacağız ya? Yine ya.
Oğlum buna hiç sesi gelmiyor ya, hiçbir sese.
Görmüyor.
Oğlum baba ameliyat mı yapıyorsunuz?
O da diyamit.
O dinamit çok lazım olmaz ya.
Ya alın lazım olur.
Lan ne lazım olacak, almayak. Parkur yapacağız bir de oraya, yok yapmayacağım. Ölmediyse bunu öldüreceğim. Hadi bakayım. Hele bir ölmesin de.
Evet ölmüş.
Abi yetişemiyoruz bu arada biz bu asansöre. Hayır şimdi buradan atlasam ölebilirim veya canım azalabilir. Onu da istemiyorum. Hadi abi bu hard modda canımız azalmadan bir tek. O bombayı almayacağım dinamiti bu arada. Çünkü kim uğraşıyor onu almaya? Parkur yapacağım bir de onun için. Şimdi düşeyim öleyim.
Eşya koması çıkıyor. Eşya koması.
Eşya kombinasyonu, bazı eşya kombinasyonu bayağı O P.
Maske. Mut
Maskenin çıktığı eşya kombinasyonlarını da biliyorum da.
Mutta. Muttatta. Muttatta.
Bazen mutfakta çıkıyor, bazen aşağıda çıkıyor, bazen tahtalının orada çıkıyor veya bazen tuvalette çıkıyor.
Bir de bir de so, soldan çık.
E şimdi yorumlarda, evet, bazı yorumlarda şey okuyacağım muhtemelen, e, bombayı alsana bir şey olmaz sana parkur yapacak diyenler için riske riske atmak istemiyorum kendimi.
Soldan çıkıyor. Bu
Oğlum herkes ne yapıyor lan burada?
küçülük mü?
Gidin bakayım o sessiz.
Lazer aldı kapıyı. Onu yapmış.
Tüm lazerle dede ya, bir gitmedin vallahi.
E düğme nerede?
Çık şu hayatımdan dede.
Düğme unuttuk. Şeysi düğme.
Aa, tornavida ile elektrik box key de eksik.
Abi cidden eşya koması mı? Eşya. Turuncu eşya koması çıktı.
Abi o da o silahı hiç almayacağım. Çok gereksiz o silah, biliyor musunuz mu? Maske varken bence o silah aşağı bayağı bir gereksiz.
Eşya koması bu da yine çıkıyor.
Dede burada olabilir bu oda.
Kapıyı kapatmam lazım. Dur şöyle bir şey yapalım bence. Şöyle bir şey yapalım. Dur şöyle dedi.
Ya vallahi dayanamayacağım ben.
Dedi bizi yapma.
Gelin lan.
Bir saniye bak.
Geliyor. Batta şey yapıyor. <laughs> Sesi duyuyor yani.
Gel bakayım. iki üç
Dört.
dört.
Geçer.
Hadi hızlı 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 go go go, bu vakiti değerlendirmek lazım.
Şeysi düğmesi bizim. Düğme düğme. Şeysi düğmesi. Abi tonlu bir daha düğmeden çıkacak ya. Abi tonu bir daha. Tonu bir daha.
Aa, düğme de eksik gerçi, doğru.
A düğme çıkabilir. Çıkabilir. Çıkar çıkar. Bak düğmeden tonu, tonu bir daha çıkacak inşallah. Düğme çıkabilir. Bence çıkar çıkar.
Pendle nerede lan?
E kova nerede bizim?
Tamamdır. Şimdi crowbar yukarıda.
Nasıl yapacağız? Aa, buradaymış. Alsana şunu.
Oğlum al.
Bekleme. Biraz. Bak demiştim. Bak düğmeden şey çıkacak.
Ya gel Allah rızası için ya. Kardeşi de uyanmış. O Granny çakallığın eksilmiyor hiç.
Dede.
Abi dedeyi nasıl çağıracağım ben ya?
O da yukarı.
Çark nerede bu arada? Çark eksik.
Çak. Yukarıdaydı. Çak. Hı? Yukarıda yukarıdaydı.
Oğlum vallahi bir çekimedi, domuz gibi durdunuz ya. Bu da yok.
Yukarıda bence.
Oğlum what?
Aa, çak yukarıdaydı. Evet evet. Ben burada evet.
Bu da mıydı yani?
Demiştim.
Ya vallahi oyunun
Bu işi okumak.
sinemi dede, dede gel bakayım buraya.
Yok dede gelme.
Dede de öldüreceğim ben o dedeyi.
Dede yok ki.
Beni sinir etme. Dede.
Biz bir sana uyan.
Dede neredesin? Dede.
Hayır uyanmasın uyanmasın. Abi dur sakın.
Ya dede vallahi var ya mermi. Ya bir, bir şey mi?
Ya dede yüzünden.
Dede çok satıyorsun ya.
Dede bu sesi duymuyor. Bak ne kadar baş.
Tamam bu da şey yok zaten.
Tamam çıkartmıyor bence. Tamam neyse çıkartma. De.
Abi bak herkes ana.
Sakın çıkarma çıkarma.
Tamam, böyle böyle yapacağız.
Buradan Tornavida çıkacak. Yine kısa sürede bitiyoruz hadi abicim.
Evet. Bence bitti oyun. Bitti. Hadi abi lütfen. Şurada bir şey çıkıyor mu bakayım? Ya abi çıkmaz ki. Tak şu maske.
Hadi abicim ama bak burası çok bekletiyor. Bunu kaldırsınlar bence ya. Sen bir isim geliyor.
Bak demiştim. Aha bitiyor mu?
Ben bunu ben hatta bir şey yapacağım Muhammed.
Evet.
Giderken ben ben git hemen kaçmayacağım. Bununla öldürüp kaçacağım. Böyle bir çakallık yapacağım.
Hatta Elson'da maskeyle kaçacağız.
İsteniz mi de?
Elson.
Ekstrem'da maske varsa maskeyle kaçacağım hatta. Ya maskeyle kaçacağım değil de maske kullanarak kaçacağım.
Evet. Şimdi hazır mıyız?
Şov başlasın.
Abi bismillah. Lütfen. Abi hadi bitiyor mu? Şöyle bir şey yapak. Buk ve Bob görüşürüz.
Abi dede de gelsin ama ya. Dedeyi de istiyorum.
Dede gelmiyor. Gelmesin.
Gençler gelin bakayım. Bak şu şu bir. Şu iki on bir saniye. Ve şu da üç. Dedeyi de istiyorum dede lütfen. Ve şu da dört.
Yaşar görüşürüz baba hadi.
Bye bye.
Dur şöyle portal böyle olsun kristal. İşte bir bir günde bir günde kaçtık.
Yine yirmi dakika. Evet hadi. Hadi bakalım.
Bu kadar bir günde kaçtık.
Oy bir tokatı geçirdi şimdi. O da çekici geçirdi.
Arkamıza atla. O da
Evet kırmızı anahtar da orada. Abi var ya çok kısa sürede bitirdim.
diğer
Ben cidden böyle bir şekil yapayım dedim.
diğer sımı okuyacağız.
Bak gene ee, yirmi dakikada bitirdim. İnşallah çatı kaçışında da yirmi dakika falan on dokuz dakika falan beklerim.
Ve kolay es
E, eğer de eşya kombinasyonu düzgün çıksaydı bence ben kısa sürede de bitirdim. Neyse aşağı. Video bu kadar da umarım beğenmişsinizdir.
Esin oku.
Video sonradık.
Çatı kayacağız.
Diğer video inşallah yarın yani çatı kaçışı yapacağız. Ondan sonraki cumada kanalizasyon kaçışı.
Esin oku.
Ondan sonra da extreme yapacağız.
Oku.
Bob bak benim hızıma yetişiyormuş ve play'ın işi canı biraz daha aşağı düşebiliyor. Çok düşebiliyor.
Bak biraz
Flash cheat var. Bob bak evde yok.
hat.
Granny ile dede de açmıyor. Baksanıza yani bu resmen şey.
Bu hat. Oku oku.
Bir şey söyleyeceğim. Abi sana aslında hard mod dışı olabilirmiş lan.
Gir.
Neyse. Video bu kadar. Videoyu beğenmişsinizdir.
Diğer çatı.
Sonuna yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.